Bu atlı dayanıklılık dediğimiz bir yarış kategorisi daha var. Orada da buradaki iki tane atımız koşmuş. Biri bu arkadaş. 80 kilometreye kadar. Güzel bir görsel olur diye düşünüyorum. Diğer hayvanların aksine bunlar terleyebilen hayvanlar. Yani terledikleri zaman da işte derileri, gözenekleri falan kapanıyor. Oluşan o bulaşları falan yeniden alıyoruz. Yani kültürümüzde de çok ciddi yeri var aslında tımarın. İki tımar bir yem derler. Hatta bu akıl hastanesine tımarhane derler.
Hı hı.
Bilir misiniz bunu?
Bu şey edebiyatta da çok önemli yeri var ya.
Tımarın mı?
Tabii.
Tabii. Bu tımarhane lafı da şeyden geliyor. 1500'lü yıllarda.
Aç bakalım. Aç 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 aç.
Devam, devam. Aferin. Devam. Bravo. Devam. Devam. Aferin sana. Bravo paşam. Oho. Devam. Hayır. Devam. Devam. Aferin sana. Oo. Devam. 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 Bravo. Oho. Sakin. Sakin.
Hoppa. 7-8 yaşlarında merak saldım. Yaz tatillerinde abim atlı safari turu yapıyordu. Ben de yaz tatillerinde fırsat buldukça yanına gitmeye çalışıyordum. Ama abim beni götürmek istemiyordu yaşım çok ufak olduğundan ve tehlikeli bir spor olduğundan. Ben de hani gidememenin tutkusuyla çok nadir gidebiliyordum. Böyle bir sevda oluştu diyebiliriz. Yabancı akrobatları takip ediyordum. Merak saldım ama Türkiye'de akrobasi eyeri, yani biniş yaptığımız eyer Türkiye'de imal edilmiyordu. Ben de bu yüzden kendi eyerimi yapıp bu işe merak saldım. Bir sürü aşamadan geçti tabii ki ama işte atıyorum tahta aksamını marangoza yaptırdım. Demir aksamını bir motorcu abimizle beraber yaptık. Farklı farklı aşamalardan geçirip kendi eyerimizi imal ettik. Daha önceden de atlara merakım vardı. Pratikte biraz bilgim vardı ama teorik açıdan ve uygulama alanında da aslında beni birçok konuda geliştirdi bu okul. Evet, akrobasi aslında kendi kendime öğrendim diyebiliriz. Burada hani hocaların da yardımıyla, hocalar yer ekibi oldu sağ olsunlar bana. Ben de videolardan görüp kendim uygulamaya çalışa çalışa bu şekilde bir sanat ortaya çıkardık. Aslında Türkiye'de de yapan var. Yani cüzi bir sayıda yapan abilerimiz var. Yani ben şu an hipodromda idman jokeyliği yapmaktayım. Bu alanda da milli bayramlarımızda burada okulumuzda gösteri yapıyoruz. Ama bu branşın ilerlemesini tabii ki de istiyorum. Çünkü Türkiye'de biraz fakir kalmış bir branş. Yani evet, geliştirmeye çalışıyoruz burada elimizdeki imkanlarla. Yabani bir hayvana doğa dışı bir şeye sürüklüyorsunuz.
Biliyorsunuz at doğada avlanan bir hayvan. İnsan da avcı. Avcının avlananın üstüne etki kurması diyebiliriz. Doğanın kanunlarına aykırı bir şey aslında. Pozitif yönlendirmeyle at yavaş yavaş eğitime başlıyorsunuz. At anladıkça, sizi onayladıkça ödüllendiriyorsunuz. Bu bir ses olabilir, bir havuç verebilirsiniz ya da boynunu okşayarak ödüllendiriyorsunuz. O da yavaş yavaş kabullenmeye başlıyor bu durumu. Atla binici arasındaki güven duygusu sıfır taylardan bahsedelim. Sıfır bir taya ilk biniş eğitimi verdiğinizde bir aylık bir süreçte artık sizi kabul etmeye başlıyor diyebiliriz. Ama attan ata fark eder. Mental problemleri olan atlarda daha uzun sürebilir. Küçüklükten beri beraber olduğumuz için atlarla, yani iki canlının beraber yaptığı tek spor. 1 artı 1 eşittir 1 diye hitap ediliyor bu. İki canlı birleşip tek bir canlı ortaya çıkıyor. Yani atlar çok hisli varlıklar. Bu biraz komplike ama gerçekten öyle. Siz ilk yeni bir biniciyseniz mesela heyecanlıysanız at da ona göre bir tepki veriyor. Daha usta bir biniciyseniz at sizin altınızda daha değişik bir tavır takınıyor. Ve siz de tecrübeli bir biniciyseniz bunu anlayabiliyorsunuz. Altınızdaki at heyecanlı mı, korkak mı, tedirgin mi? Kimi atlar hepsi farklı karakterde. Karakterlerini yansıtıyor. Tecrübe kazandıkça bu karakterleri artık nasıl diyelim, bu karakterleri anlamaya başlıyorsunuz.